Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanını şans merkezimizde canlı yayında sizlerle birlikte yaşayacağız. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunmaktadır. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz tarafından toplar tartılmakta ve yine çekiliş heyetimiz tarafından makinelerimizde kontrol edilmektedir. Çekilişlerimizi her zaman canlı ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Süper Loto çekiliş heyecanında da çekiliş heyetimiz şans merkezimizde bizimle birlikte. Kendilerini sizlere hemen takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'nun büyük ikramiyesini de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi çekilişlerimizi her zaman canlı ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında 60 toptan 6 şanslı numarayı şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve tüm adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto heyecanında büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Süper Loto'da bu akşam büyük ikramiye 14.418.237 TL efendim. Saatler 21.32'yi gösteriyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlasın. 60 top kürenin içerisinde yerini aldı. İlk şanslı numarayı belirlemek için ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. Şans merkezimizde canlı yayında Süper Loto çekilişi heyecanla başladı. 6 şanslı numara 60 top arasından Makinemiz tarafından belirlenecek. Makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden şanslı numaraları sizler için belirleyecek. İlk şanslı numara 17. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 17 oldu. Makinemiz hemen ikinci şanslı numarayı belirlemek için toplarını yeniden karıştırıyor. 14 milyon 418 bin 237 TL. Süper Loto'da büyük ikramiye. İkinci şanslı numara 36. 36 ikinci şanslı numara oldu. Büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor. Süper Loto heyecanında 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Saatler de bu arada 21.34 oldu. Üçüncü şanslı numarayı da şimdi bizlere makinemiz söyleyecek. 15. 15 makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oldu. Son 3 şanslı numara. Süper Loto çekilişi heyecanında. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. Ve dördüncü şanslı numara 60. 60 makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara oldu. Sırada beşinci şanslı numara var. Makinemiz toplarını bir kez daha karıştırdı. Canlı yayında şans merkezimizdeyiz. Heyecan giderek artıyor. 52 makinemiz tarafından belirlenen 5. şanslı numara oldu. Bu akşam için son şanslı numarada sıra. Süper Loto heyecanında 6. şanslı numarada sıra. Büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor ve büyük ikramiye 14 milyon 418 bin 237 TL ve son şanslı numara 45. Evet, canlı yayında şans merkezimizde makinemiz 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 15, 17, 36, 45, 52, 60. Evet, makinemiz tarafından belirlenen 6 şanslı numara bu akşam Süper Loto heyecanında böyle oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. 14 milyon 418 bin 237 TL Süper Loto'da büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz de şu anda evrakları ve tutanakları imzalamakta. Kendileri çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam şans topu saat 20'de.
Çılgın Sayısal Loto heyecanı da 21.30'da yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle birlikte olacak. Sevgili Nilüfer Batur canlı yayında sizlere eşlik edecek. Tekrar görüşünceye dek şans hep yanınızda olsun. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.